Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde SQL'de değişkenleri tanımlamaya devam edeceğiz. Önceki derslerimizde SQL'de bir değişken nasıl oluşturuluyor bunu tanımlamıştık, hep beraber görmüştük. Şimdi bu derste daha önce kullandığımız string fonksiyonlar vardı, datetime fonksiyonlar vardı. Yavaş yavaş bunların üzerinde de değişkenler nasıl tanımlanıyor, nasıl kullanılıyor onları da görelim diye örnekler, pratikler yapmaya başlayalım istiyorum. Hemen yeni bir query sayfası açıyorum kendime. Ve datetime fonksiyonlarından hatırladıklarımız, önceki derslerimizin videolarında buraya kartını bırakırım. Hatırlamak isterseniz bakarsınız. İlk aklıma gelen getDate fonksiyonu. GetDate fonksiyonu biliyorsunuz şu andaki zamanı, tarihi bize geri döndüren fonksiyondu. Ve bunu hemen bakalım declare'le nasıl kullanabiliriz inceleyelim. Declare diyerek SQL üzerinde değişkenimi tanımlıyorum. At tarih diyeceğim. As datetime. Ne dedim? Bana bir tarih değişkeni oluştur. Bu değişkenin veri tipi de datetime'dir dedim. Ve set diyerek bu tanımladığım tarih değişkenine değerimi atıyorum. Eşittir getDate diyeceğim. Yani bugünü bize döndürecek. Hemen görmek için select at tarih diyorum ve F5'e basıyorum. Bakın bugünü bize tarihini döndürdü. Zamanı milisaniyesine kadar zamanı da bize döndürmüş oldu. GetDate fonksiyonunu değişkenler içerisinde bu şekilde kullanabilirsiniz. Bir diğer fonksiyonumuz DateDiff fonksiyonuydu. İki tarih arasındaki farkı veriyordu bizlere. Şimdi gelin onunla alakalı yapalım. Şurayı Ctrl KC yaparak yorum satırı haline getirip aşağıdan devam ediyorum. Declare diyeceğim, yine bir tanımlama yapalım. At tarih 1 as date diyelim. Set at tarih 1. Tarih 1'e şöyle bir şey yapalım. İki tarih arasındaki fark demiştik. Yeni yıl yaklaşıyor. Bakalım yeni yıla kaç günümüz kalmış onu görelim birlikte. 2021 12 31. Bu tarafa gitsin. Hemen ikinci tarihimi tanımlayacağım. At tarih 2 diyorum. Ona da date diyorum. Set at tarih 2 Eşittir. Şimdi ne yapacağım? İki tarih arasındaki fark dedim. DateDiff fonksiyonumu çalıştıracağım burada. Gün olarak görmek istiyorum. Kaç gün kaldı yeni yıla? Day diyoruz. Başlangıç starting date'imiz get date, yani bugünden itibaren kaç günümüz var onu görmek istiyorum. Ve bitiş tarihimizde at tarih bir, yukarıda oluşturduğumuz, kendimiz manuel olarak girdiğimiz tarihi parametre olarak buraya aktarmış olduk. Ve hemen select diyerek bunları görelim. Tarih 1 ve tarih 2. Şimdi <clears throat> ben bu sorguyu çalıştırdığım zaman SQL bize bir hata döndürecek. Bu hatayı görmenizi istediğim için şimdi çalıştırıyorum ve hatayı birlikte düzelteceğiz. Bakın, çalıştırdığımız zaman SQL bize dedi ki bir type clash gerçekleşti. Yani bir tip, veri tipi çakışması yaşıyorum ben. Onun sebebi de şudur. Sen burada DateDiff'i kullanarak bir gün döndürüyorsun. Bir tarih döndürmüyorsun. Yani bir şu yukarıdaki gibi bir format döndürmüyorsun. Buradan sana bir sayı dönecek. Yani integer dönecek diyor. O yüzden integer is incompatible with date diyor. Yani sayılar date'lerle uyumlu değil demek istiyor. Yani burada tarih formatın var. Tarih 2'ye de veri tipi olarak date verdin. Ama burada benden bir integer döndürmemi istiyorsun diyor. Bunu yapamam. O yüzden gidiyorum buradaki date'e int değerini veriyorum. Integer dönecek bunun veri tipi. Bakın, çalıştırdığım zaman artık hata vermeyecek. Tarih 2 diye girdiğimiz kısmı da yeni yıla tam 38 gün kaldığını buradan görmüş olacağız. Umarım anlaşılır olmuştur. Burada bunu int dememizin sebebi tamamen veri çakışması, veri tipi çakışması yaşadığından dolayı ve DateDiff iki tarih arasındaki farkı alacağı için bize oradan bir tarih değeri değil de bir sayı değeri döneceği için veri tipimizi, tarih 2'nin veri tipini integer olarak değiştirdik. Diğer fonksiyonumuz DateAdd fonksiyonu vardı. Onu da bir görelim bakalım nasıl kullanabiliriz. Declare at tarih 1 diyelim as date. Set at tarih 1, ne diyelim, bugünün tarihini verelim. 2021 11 23 diyorum.
Declare at tarih 2 as date diyeceğim. Set at tarih 2 eşittir. Şimdi burada da date add fonksiyonunu hatırlarsınız. Bir tarihe istediğimiz günü, ayı, yılı ekleyebiliyorduk. Onu da şu şekilde kullanıyoruz. Date add diyorum ve parantezimi açıyorum. Yukarıdaki tarihe ay eklemek istiyorum. Yani bir ay sonrasını, 2 ay sonrasını artık neyse ne ekleyeceksem onu görmek istiyorum. Ay olarak ay formatında göreceğim ve bunun üstüne bir ay ekle diyorum. Ekleyeceğin tarih ne diyecek bize? Tarih birden al parametrinde diye belirtiyorum. Şimdi burada select diyerek görelim. Tarih 1 ve tarih 2. Çalıştırdığımda bakın bugüne bir ay eklediğimizde Aralık 23'e gittik. Burada gün ekle dersem bir gün ekleyecek. Ertesi güne gidecek. Gördüğünüz gibi ayın 24'ü yaptı. Hafta diyebilirsiniz. Burada date time diyerek saat farkı verebilirsiniz. Yani saat, minute, dakika, saniye her şeyi ekleyebilirsiniz. Date time fonksiyonunu hatırlarsınız. Biz burayı month yapalım. Bir ay sonrası eklenmiş olsun. Şimdi bir de date part fonksiyonu vardı. Date part fonksiyonu da hatırlarsınız. Tarih formatı içerisinden bize işte kaçıncı gün olduğunu, kaçıncı ay, kaçıncı hafta, kaçıncı saat olduğunu vesaire gibi parametreleri döndürüyordu. Burada devam edelim. Şurada hemen ben bir tane daha tarih 3 tanımlayalım. Declare at tarih 3 diyorum. As integer diyeceğim. Tıpkı yukarıdaki gibi bir veri çakışması olmaması için. Ve set at tarih 3 eşittir. Onu da bana date part yap. Tamam. Neyi ayırmak istiyorsun? Neyi görmek istiyorsun? Ayı görmek istiyorum. Kaçıncı ay olduğunu görmek istiyorum. Onu da tarih 2'den al istiyorum diyorum. Ve aşağıya gelip şuraya tarih 3 diyerek diğer değişkenimi de ekliyorum. Burada ne yapmış olduk yani kısacası? Tarih 2'yi tarih 1'in üstünde bir ay ekleyerek bulduk. Bir ay sonrası hangi aya denk geliyor gibi düşünün. Burada öyle bir sorgu çalıştırdığınızı düşünün. Bakalım çalıştıralım. Ve SQL bize dedi ki 12. ay döndürüyorsun diyor. Yani bu tarihin üstüne bir ay ekledik date add diyerek. Daha sonra oluşan tarihi tarih 3 değişkenine atayarak hangi ay olduğunu görmek istedik. Onu da bize 12. ay olarak döndürmüş oldu.
Bir de date from parts vardı. Onu da görelim. Şurayı yorum satırı yapalım. Ctrl KC diyerek. Declare at tarih as date diyeceğim. Şurayı ayırmayacağız şu şekilde. Evet. Set at tarih eşittir date from parts. Date from parts neydi? Onu da hatırlayalım. Parametre olarak tarih cinsine döndürülebilecek değerleri bize tarih olarak döndüren bir fonksiyondu. Yani ben buraya 2021,11,23 dediğim zaman bana şöyle tarihi göster diyelim. Bakın bunu tarih fonksiyonu olarak döndürecek. Set değil, select olacak burası. Evet. Bakın buraya girdiğimiz sayıları bize tarih formatında döndürmüş oldu. Date from parts fonksiyonunu kullandık. SQL üzerinde bir değişken oluşturduk ve bu değişkene date from parts fonksiyonundan dönen değeri atamış olduk. Bir de bunu kısaca şu şekilde yapabiliyorduk. Şurayı şöyle kapatırsak. Mesela şuraya year diyeceğim. Buradan sonucu bize döndürüyor olacaktım. Şu şekilde 2021 olarak döndürmüş oldu. Örneğin month dersem 11. ayı döndürmüş oldu. Yani uzun uzun burada fonksiyonları yazmak yerine date part'ın daha kısa kullanım şekli year, month, day gibi daha kısa kullanımları burada hemen kullanıp bunu da görüyor olabilirsiniz. Ek bir bilgi olsun sizlere. Bugünkü dersimiz bu kadardı. DateTime fonksiyonlarını kullanarak neler yapabiliyoruz onu görelim istedim. Değişkenler tanımlamaya devam edeceğiz. String fonksiyonlarımız vardı. Onları da bir hatırlayacağız ve bunları değişken tanımlamalarla nasıl kullanabiliriz, nasıl kombine edebiliriz onları da göreceğiz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki sonraki dersi kaçırmayınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.